Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte ee, adını bilmediğim bir oyunla gene karşınızdayım. Birkaç kez oynadım. Yani oyunu öğrenmek için oynadım arkadaşlar. O yüzden yani arkadaşlar, bu arada Minecraft'ın da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ben şans yayıyla şanslı bir topla bunu çıkarmıştım. Yani şu an bizim amacımız şey yapmak arkadaşlar ya. Yani şey yapmak, ne yapmak diye sorarsanız <laughs> ya aklıma gelmiyor. He. At, yatağımızı korumak arkadaşlar. Şu an toplam altmış dört tane kilomuz var. Bunu şöyle şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ülkemizin bir çoğu yerinde deprem oldu. Ee, ama maalesef şu kadar olduk arkadaşlar. Yani bunu şimdi mi söylüyorsun? Nasıl bir şerefsizsin sen diyenler varsa ne olur demeyin. <laughs> Niye? Çünkü hoşuma gitmiyor. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar yarısını da yani şey için kullandım. Yatağımızı korumak için. Şimdi <laughs> otuz bir tane kaldı. Neyse arkadaşlar, şimdi ben e, silahımı güçlendireyim. Hatta doğru ya. Boşu boşuna demirimden harcadım. Neyse. yirmi iki tane zaten var şu an. Bir tane altın zırh olayım ya. Arkadaşlar bu ne ya, altın zırh olmazsak olmaz yani. Bir de altın kılıcımız var. Aa! Arkadaşlar bu arada otuz bir olması çok saçma değil mi? Neyse. Bana göre saçma değil. Arkadaşlar şu an <laughs> yeşillerden birisi saklanmış buraya. Ne yapıyorsun lan yeşilli? İyiyim abi ya. <laughs> Saklanmış arkadaşlar buraya. Abi dalga geçme. Tamam oğlum. <laughs> Geçmiyorum Allah aşkına. Neyse biz gene yolumuza devam edelim. Hadi arkadaşlar yani. Elime bir Allah sarılar var. Yemin ediyorum sarılar var. Vallahi billahi sarılar var abi, kaç. Öldürebilirler. Arkadaşlar eşyam, eşyamız gidebilir, o yüzden dikkatli olmam gerek.
Arkadaşlar. Aha. Sarılardan bir tanesi. Oo, yakan kılıç almış ama gene de biz onu öldürdük. <laughs> Arkadaşlar. Hayır. Hayır ya. Hayır. Ama arkadaşlar gene de şu an bizim yatağımız güvende arkadaşlar. Oh be, on tane altınım kalmış. Ben onlarla gidip kendime zırh alayım. Ya bunu alamıyoruz. Neyse. Hadi sağlık olsun. Rol mü? Oğlum ne rolü ya? Bu ne? Arkadaşlar bu sadece bloklarda olmuyor mu? Neyse. Arkadaşlar ben biraz demir kasıp geleyim. Evet arkadaşlar. Yeterince demirimiz oldu ve altınımız da arttı. O yüzden bunu evet giydik. Var. Neyse. Kafalık yokmuş. O yüzden ben bir tane şurada şöyle bir kılıç alayım. Bundan alayım. Biraz da bundan. Ay, yeterli yok mu? Hadi ama altın gel, altın gel, altın gel. Altın gel, hadi. Yes. Bir tane sekiz tane yani oldu şu an. Ya kutu ne ya? Şu an ondan bir tane alalım arkadaşlar. Şimdi yolumuza devam edelim. Arkadaşlar baksana. Do- Doğa <laughs> adlı arkadaşımız gene burada. Abi dalga geçme. Oğlum çık şuradan ya. Hayır abi. Ay, kim vuruyor lan bana? Mavi ana. Ana senin ben var ya şimdi. Hop. Hayır arkadaşlar. Abi öldük. Aa. Aa, geri doğduk ya. Ağlama ağlama. <laughs> Ne yapacaksın oğlum ya? Arkadaşlar o zaman bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Videonun başında bunu söylememişim sürpriz olsun diye. Hadi bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz Mini World. Yani bunun videosunu çekmiştim. Arkadaşlar bu arada kayıt her an bitebilir yani. Dur. Heh. Arkadaşlar. Bütün dur lan. Hayır ya. Hır hır. Hadi ama. Nerede? <laughs> Nerede? Ama bu ne lan? Nasıl gerçekçi yapmışlar? Hadi ama. Bulacağım ya onu. Arkadaşlar ben buna girdim. Vallahi girdim. Billahi girdim. Hadi arkadaşlar bakalım. Abi ben neredeyim ya? Az önce Mini World'deydim. Yok, Mini World'de değil. Adını bilmediğim oyundaydım ya. Oğlum bak. Sen artık başka bir oyundasın. Anladın mı beni? Anladım abi de. Ben niye buna geldim ya? Ben bunu istemiyordum. Oğlum bak, bu daha eğlenceli bir oyun. Ha, öyle mi abi? Evet oğlum. Önceki videoda hatırla bak.
Çok güzel şeyler yapmıştık. Hatırlıyor musun onları? Evet abi ya, hatırlıyorum. O kadar fazla düşmüştüm ki bu videoda artık düşmeyeceğim. Oo. Rıfkı mıydı senin adın? Evet abi, sanırım Rıfkı'ydı. Aa. Abi ne ne yapıyorsun ya? Oğlum yanlışlıkla oldu. Neyse, Rıfkı'ydı değil mi? Evet abi, sanırım Rıfkı'ydı, ben de hatırlamıyorum. Oğlum insan ismini hatırlamaz mı lan? Abi aa, lavda öldüm. Aa. Ulan cacığını çıkardın bir oyunun. Abi ben ne yaptım? Bir şey yapmadım, şaka yaptım. Hayır hayır. Aa, abi ne yapıyorsun? Aa, aa. Dıt. Abi bak artık şunu yapma, sinirleniyorum vallahi. Tamam oğlum, şaka yaptım, şaka. Arkadaşlar bizim bu çılgın Rıfkı çok manyak bir Rıfkı. Tabi söylediğimden de anlaşılıyor zaten. Abi baksana prolaştım ya. Oğlum doğru lan, sen prolaşmışsın bayağı bir. Aa abi aa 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 aa. Abi bu beni itiyor. Aa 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 aa. Rıfkı ben yapmadım valla. Tamam abi ya, bu sefer o çılgın manyak psikopat yaptı ya. Oğlum tamam tamam doğru. Aa, abi bu bak bunu sen yaptın. Aa. Abi ne yapıyorsun ya? Ya? Tamam Rıfkı, bir daha düşürmeyeceğim seni. Tamam. Aa, abi düşürmeyeceğim diyorsun da düşürüyorsun yalnız. Rıfkı bir şey olmaz bak. Ben uzmanım diyecektim. Uzman değilmişim neyse. Rıfkı artık sen konuşma istiyorsan. Tamam abi ya. Abi baksana çok az ölüşte geldik buraya. Doğru Rıfkı. Abi ne yapıyorsun? Aa, abi aa, öldüm ya abi senin yüzünden ya. Oğlum Rıfkı sen nasıl tekrardan doğuyorsun? Abi hatırlasana, öbür bölümde de böyleydim. Doğru lan. Doğru ya adam. Arkadaşlar ölüyorum ha.
Arkadaşlar bu arada kanalıma bir like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın. iki yüz abone olmamızın şerefine diyecektim. Abi ölüyorum. Aa! Abi niye ölmedim? Aa, şimdi öldüm. Aa! Rıfkı sen nasıl tekrardan doğuyorsun? Abi benim böyle bir özelliğim var. Rıfkı bir de senin üzerinde kalkan olu- oluşuyor. Evet abi ya. Arkadaşlar. Abi benim bir de ışınlanma özelliğim var. Göstereyim mi? Göster bakayım Rıfkı. Hadi ışınlanıyorum. Puf! Abi baksana ışınlandım ya. Evet doğru diyorsun Rıfkı. Abi ne yapıyorsun? Aa, abi aa, öldüm. <laughs> Rıfkı. Vallahi. Aa. Abi az önce ne oldu? Ben oradan checkpoint almamış mıydım? Aa, şimdi ışınlanıyorum. Abi, abi hele şükür ya. Son anda ışınlandım valla. Doğru ya Rıfkı. O neydi? Aa, abi ışınlanacağım tekrar. Abi sonunda ışınlandım. Abi, aa, bu sefer öleceğim. Lavda yanarak öldüm. Neyse. Abi. Bir sonraki oyunumuza geçelim mi? E, oğlum daha dur. Şu parkuru bitirecek diyecektim. Direkt öldük. <laughs> Abi artık bak şu ışınlanmayı kullanmak istemiyorum. Abi bir sonraki oyunumuza geçelim, tamam Rıfkı. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz Stumble Guys. Abi baksana uzaylı olmuşum ya. Doğru la Rıfkı. Uzaylı olmuşsun resmen. Abi karakterlerimiz de çok güzel. Aa, abi bak benim yanımda bir tane daha efsanevi var ya. Ne sandın lan? Bücür. Bak sen bana bücür mü dedin lan? He dedim, ne olacak? Gel lan buraya. He, sıkıyorsa gel yedir lan. Gel lan buraya. Gelmeyeceğim ki, gelmeyeceğim ki. Abi beni seç ya. Bu beni niye dalga geçiyor? Tamam oğlum seni seçerim. Uzaylı yani <laughs> Rıfkı. Seni seçmek zorunda değilim. Ama ben... Bu arada senin adın ne? Benim adım Hüsamettin abi. Ne? Hüsamettin mi? Tamam o zaman seninle oynayayım. Abi benimle oyna. Tamam lan Rıfkı seninle oynayayım. Dur bekle. Karakterlerime geleyim efsanevi. Heh, abi adamsın ya. Önemli değil Rıfkı. Hadi o zaman bir sonraki oyunumuza geçmeyelim. Yani oynaya basayım. <laughs> <laughs> Abi ne gülüyorsun ya? Oğlum <laughs> çok ya, abi döndürme beni. Aa bak döndürüyor. Oğlum Rıfkı ya. <laughs> Arkadaşlar bu oyunumuzda oynadıktan sonra kaydı durduracağım, yani videoyu bitireceğim. Ee, çünkü telefonda başka oyun kalmadı. Yani üç tane oyun var. Tamam. Azıcık açtım arkadaşlar sesini. Oo, çok işte ücretsiz gelen karakter var arkadaşlar. Abi bak ne yapıyorum ya. Abi aa, zaman geçiyor. Aa, aa, abi ya. Oğlum tamam Rıfkı ya. Abi şu an gidiyoruz. Evet Rıfkı ya gidiyoruz. Bak üstünde de Galip Acımaz yazıyor. He, şekilsin valla. Abi ama benim adım Galip değil. Ama benim adım Galip. Ee, o zaman Rıfkı yap adını. Yapmayacağım ki. <laughs> Tamam lan yapacağım az sonradır. Hayır, hayır, hayır. Hay Allah. <laughs> Abi eğlendik. Ayrıl. Arkadaşlar. Eee. Abi bak bu sefer birinci olabiliriz. Tamam Rıfkı. Hadi o zaman birinciliğe gidelim. Hadi ama. Heh. Evet abi gidiyoruz şu an. Hadi bakalım ne gelecek? Arkadaşlar ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek? Arkadaşlar bu arada hem Splegus'un üçüncü bölümünü çekmiş oldum. Hem e, bir adını bilmediğim oyunun birinci, birinci bölümünü çekmiş oldum. Hem de Mini World'ün ikinci bölümünü çekmiş oldum. Arkadaşlar düşüyorum. Abi bu arada bu, bu videoyu beğenip kanala like atsınlar. O zaman birinci olurum. Tamam Rıfkı da senin sen çok kayıyorsun yalnız. Evet abi ya, nasıl bu kadar kayabiliyorum? Hayır. Abi aa, düşüyorum. Vallahi yenileceğiz Rıfkı ya. Evet abi öyle görünüyor ya. Rıfkı. Bir tane daha el oynayalım mı? Evet abi oynayalım ama bu son el olsun. Tamam Rıfkı hadi. Rıfkı! Aa, abi hemen niye bastın ya? Abi bak başım dönüyor. Başım dönüyor. Aa başım dönüyor. Oğlum Rıfkı artık sen konuşmasan olmaz, olmaz abi. Niye oğlum? İşte abi. <laughs> Ya Rıfkı. Saçma sapan konuşma, benim asabımı bozma. Tamam abi ya, ne kızıyorsun ya? <laughs> Oğlum ya. Efendim abi. Oğlum bir şey yok, bir şey yok. Abi bak benim bu en sevdiğim harita. Öyle mi Rıfkı? Evet abi ya. Öyle tabii.
Abi millet bizi ittirdi. Hey! Öfke ittiren kim varsa söylesin. <laughs> Arkadaşlar o nasıl bir ses tarzıydı? Neyse. Neyse arkadaşlar. Oo, iyi iyi. Arkadaşlar yes! Bu bölümü geçiyoruz. Evet arkadaşlar bu salak ne yapıyor bakalım. Bana salak demeyi kes. Demeyeceğim ki, al bak salaksın işte. Tam bir noobsun. Bu kara şövalye dedim. Hayır lan ben noob değilim. Anam o nasıl bir konuşma tarzıydı öyle ya. Arkadaşlar bunlar manyak manyak. Arkadaşlar kuşlar dikkatimi dağıtıyor valla. <laughs> Oo, ikinci oyun modu olarak bu geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Amerikan futbol topu geldi. Amerikan futbol topu geldi. Amerikan futbol topu. Bravo. Ya abi bak bunu yenemeyiz ha. Oğlum yeneriz. Sen canını sıkma. Abi bak hiç yeneceğiz gibi durmuyor. Millet bizden önde. Oğlum merak etme. Hiç kimse beni bizi geçemez. A abi ya baksana. Millet geçiyor. Hayır abi. Neyse arkadaşlar bu da videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda bay bay.